Ayda yılda bir çiçek almış bir insan olarak çiçekleri sıralıyorum. Lale, en sevdiğim çiçek laledir ama sarı lale çok severim. O yüzden bunu üçe koyacağım. Bayılırım yani. Gül çok demode, çok varoş. Yani mükemmel bir çiçek ama çok varoş. Bu arada gülü hiçbir şekilde yenmesini de sevmiyorum. O yüzden dokuz. Hiç sevmem. Aa, ayçiçeği, papatya falan. Ayçiçeği birinci sırada. Çok beğeniyorum. Mükemmel bir çiçek ve çitleyebiliyorsun. Bu da gül aynısı. on hatta, sinirlendim ikinciye koyduğunuz için. Lilyum mu? Zambak mı bilmiyorum. Lilyum herhalde. beş. Kokusu çok ağır geliyor lilyumun. Ben de bana bak sen gelmiş de bulamıyormuş gibi. Çok ot. Yani çok kuru ama tatlı bir çiçek. O yüzden bunu altıya koyacağım. Ay böyle bunlar var mı gerçekten ya? Ben hep bunları Pinterest'te falan görüyorum. Çok güzel. Çok yapma, çok zorlama bir çiçek ama tatlı. İkiye şakayı bekliyorum. Hmm, biraz fazla şey koymuş da koymuş, çingen çiçeği gibi olmuş yani, o yüzden yedi. Hadi ya. Neyse, şakayık olmasa da bu da gideri var yani, kırmızı gülden iyidir.